Zombie Apocalypse.
Ya şey sinir oluyor mesela, silah bulmadan bayıltılıyor, öldürülüyor ya.
Da biraz şans işte abi.
O beni çok sinirlendiriyor.
<laughs>
Aynen. Bir kişi atladı.
Silah bulursan alırsın. Bulamazsan.
İki kişi sağımızda. Aynen. İki kişi sağımızda var.
Ben bir de YouTube'a video çıkartmaya çalışıyorum ya abi.
Ondan sonra başka.
Şimdi biraz daha fight'lı.
Evet. Aynen. Güzel. Dört kişi arkamızda aşağı iniyor.
Tamam, hangarlar ve alalım biz.
Evet. Dört kişi hemen peşimizden iniyor. Tabii benimki yine harita inmedi. Her zamanki gibi. Koş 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 koş. Ver abi silah ver, bir silah ver. Olur, o da olur.
Abi şu info paylaşımını biraz daha yoğun yaparsak sevinirim.
Aynen. Ha güzel kardeşim. Ne ara indin de silah buldun ya.
Var.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Ha burada bir tane var. Botmuş.
Hangar dolu abi. Benle oynayan var mı? Hangar dolu abi. 4 temiz abi burası. 4 temiz abi.
Tamam.
Adam var burada.
Kasmaya, aynen kasmaya başladı.
Adam var, adam var. Atladım ben. Atladım, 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 atladım.
Ben de atladım.
O sabitlediler.
Yapma ya. Çok kötü yere düştü.
Gelebileceğim.
Eren bir sis at, sis at.
Kim var?
Attım size. Gel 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 gel. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel.
Tamam gel böyle gel. Kaldır beni çabuk. Görmüyorlar şu an. Çok güzel.
11'leri kaldı abi. Öldü abi. Öldü abi.
Tamamdır.
Leblebi gibi yedim. <laughs> Ya oynuyorum bu oyunu ya. Övebilirsiniz.
Eren kitin varsa bir kit ver.
Dur dur. Diyorum yavrum bir dakika.
Nereye kayboldu?
Bu tarafta bir yerde abi de.
Tepeden buraya bakacak.
Enemies ahead.
Aynen oradaydı da. Şimdi tepeden buraya gözükecek. Ha orada. 7.
Lobide abi, lobide. Hadi gidelim.
Hadi güle güle.
Hadi gidelim.
Aşağıda var. Aşağıda var, aşağıda. Tam geldi.
Baydım birini, birini baydım. Baydım.
İki kişiler.
Gitti biri.
Burada, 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 burada abi. Beni bitirecek. Tek kişi, tek kişi orada.
Geldim abi.
Aynen orada, orada, orada. Aynen. Helalsin. Benim kartımı alın çıkın abi oradan.
Sen neredesin? Öldün mü?
AVM'mi de alabilir misiniz ya?
AVM'ni can dur bir saniye alayım.
Size zahmet ya. Mermilerini de çekin abi.
Helikopterim nerede? Acil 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 acil. Koş koş koş.
Nerede adam? Nerede adam?
Bottu büyük ihtimalle. Kapının önündeydi.
Bot değil abi. Değil abi.
Değil mi? Arapmış ya.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ela önce desteklerin için teşekkür ederim. Selam. Selam. Gördüm gördüm, oyunda olduğunu gördüm.
Evin oradalar.
Marked a location. Marked a location.
Gitti. Gitti. Penceredeydi abi.
Enemies ahead.
Pencere.
Enemies ahead.
Penceredeler abi.
Marked a location.
İki kişi.
Marked a location.
Üç kişi pardon. Hepsi pencerede.
Vermeleri. Roketle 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 roketle. Göremiyorum görüşünü.
İşte bu.
Roketle roketle roketle. Eyvallah Gökçe.
Eren arkamıza da dikkat edelim, adam gelmez.
Evet, buraya ateş ediyor. Evdeki ateş ediyor. Bizi gördü. Abi sağ sol sağ sol.
Aa, gördüm gördüm.
Güdümlü atıyor, güdümlü atıyor. Çıkmış evden.
Beyler önümde adam var. Bana
Beyler önümde adam.
Evet abi gördüm onu.
yaklaşabiliyor musunuz?
Bana yaklaşabiliyor musun?
Geliyor.
Burayı bombalıyordu. Bu ağacı oynuyor.
Bekle, sana da geleceğim, bekle.
Bekle sana.
Evdeki oynuyor.
Sen çık.
Sen çık.
Başka nerede var?
Başka var.
Bana sıkıyor. Bana sıkıyor.
Evin orada gene.
Bana sıkıyor.
Gördüm abi.
Marked a location.
Eve doğru kaçıyor.
Marked a location.
Gördüm. Şurada, şurada, şurada.
Hadi be.
Tam şurada.
Marked a location.
Hadi ben.
Marked a location.
Kulübenin önünde.
Şart. Ah be. Abi bana gelmeniz lazım.
Abi.
Çabuk çabuk çabuk. Smoke varsa smoke'la.
Smoke da yok ki.
Tamam gel şu aşağı altında adamlar var.
Enemies ahead.
Al beni. Adamlarını alıyor şimdi. Kit var mı?
Nerede ki o ya?
Abi şu altımızda da adam var.
Bende de yok.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bende de sağlık kiti var.
Var mı?
Geldiler.
Kit yok. Bende de şey var ya. Sarı bezi var.
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Yapma.
Canı bir.
Geldim geldim geldim.
Çukurda, çukurda silahla vursana abi.
Ama öldü. Ama gel. Oy. Fena sıkıyor.
Nerede?
Ya evdeki
Abi alana girin, alana girin, alana gir. Sağdan alana gir.
sıkıyor ya.
Gördüm seni.
Gökçe yine olmadı ya.
Ah.